Of. Sadece duran bir boş koltuğu izlemeye başladığınızda siz ona tanıklık etmeye başlıyorsunuz artık. Benim evimde kimse bundan bahsedemez. Çünkü siz o boşluğu gördüğünüz zaman, o boş koltuğu gördüğünüz zaman sorarsınız. Bu koltuk niye boş? Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son iki videom birazcık daha yatırım odaklı oldu. Farklı bir konu konuştuk son iki videomda. Bugün tekrar köklerimize geri dönüyoruz ve sosyoloji konuşuyoruz. Bugünkü konum, biz bir boş koltuğu neden izliyoruz? Ve de tabii ki esinlendiğim ve bu videonun çıktığı yer Fatih Altaylı'nın her sabah sunduğu programda yaklaşık on dakika beş dakika mektup okunması, hapishaneden gönderdiği ve daha sonra özellikle ilk bölümlerde son on dakika onun oturduğu koltuğu boş olarak göstermeleri ve bizim onu izliyor olmamız. İzlenme rekorları kırması, bu benim dikkatimi çekti ve bunu incelemek istedim. İlk önce şunu diyeyim, bu bir pasif direniş aslında ama pasif direnişin çok fazla çeşidi var. Tarihte çok fazla örneği var. O konuya girmeyeceğim. Ben burada birazcık boşluktan konuşacağım aslında. O boş koltuk metaforundan konuşacağım. Fakat önce dört tane örnek vereceğim size boşluklarla alakalı. Yıl bin dokuz yüz otuz üç, Naziler Berlin'de sakıncalı olduğunu düşündükleri kitapları yakıyorlar. Çok fazla kitap yakıyorlar şehir meydanında. Ve de bin dokuz yüz doksan beşte bir sanatçı o yere, aynen o kitapların yakıldığı yere boş bir kütüphane yapıyor. Şöyle yerde cam var kaldırımda. Aşağı baktığınızda camdan boş kütüphane rafları görüyorsunuz. Burada ne oluyor? O boş kütüphane raflarını gördüğünüzde şu soruyu sordurtuyor o boşluk. Kitaplar nerede? Kitaplar yakıldı. Boşluk size soru sordurtuyor. İkinci örneğim Srebrenica katliamı, on bin beş yüz kırk bir sivil insan katledildi. iki bin on üç yılında Saraybosna'da bir anma gerçekleştirildi. on bin beş yüz kırk bir tane boş sandalye kondu meydana. Zaten bu bahsettiğim rakam her yere yazıldı ve de bunu gören insanlar şunu sordu. Bu sandalyeler niye boş? Niye on bin beş yüz kırk bir tane sandalye boş? Cevap geldi. Çünkü on bin beş yüz kırk bir tane insan katledildi ve bu sandalyelere şu an oturamıyorlar. Üçüncü örneğim. bin dokuz yüz kırk beş yılında Macaristan'da çok vahim bir olay gerçekleşiyor. Yine Naziler. üç bin beş yüz kişiyi Danube Nehri'nin kenarında katlediyorlar. Ama şöyle katlediyorlar. İnsanları oraya getiriyorlar. Ayakkabılarını çıkarttırıyorlar. Ayakkabı kıymetli bir obje o dönem için. Sonra artık kullanacaklar mı, satacaklar mı? Ayakkabılarını çıkarıyor. İnsanlar ne olduğunu anlamıyorlar zaten. Nehrin kıyısına doğru insanları sıralıyorlar ve orada tarıyorlar. Bu insanların cesetleri nehre düşüyor. Nehir taşıyıp götürüyor. Yani o kadar vahim bir olay ki hani insanları işte gömmek, defnetmek vesaire değil. Yani arkaya nehre düşüyor ve gidiyor o şekilde. bin dokuz yüz, bu da doksan beş yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yine bir heykeltıraş bu olayın anıtını yapıyor. Anıtlar her zaman Büyük, gösterişli, kocaman, uğur falan değildir. Bizi hatırlatırlar anıtlar sadece. O olayı tekrar tekrar hatırlatırlar ve kolektif hafızamızı ayakta tutarlar. altmış çift ayakkabı yapıyor demirden. Çocuk, kadın, erkek ayakkabıları. Onları nehrin kenarına yerleştiriyorlar. <laughs> Ama bu detay çok can acıtıcı. Ayakkabılar sanki yeni çıkarılmış gibi ayaktan. Öyle duruyorlar. Hani eve girersiniz, ayakkabılarınız çok düzgün çıkarmaz da böyle durmaz ayakkabılar. Böyle hani sağa bakar, biri sola bakar vesaire, öyle duruyor. altmış çift ayakkabı, oraya gittiğinizde demirden ayakkabılar görüyorsunuz. Şunu soruyorsunuz kendi kendinize. Bu ayakkabıların sahipleri nerede? Niye boş? Yani boş demiyorsunuz tabii. Niye bu ayakkabılar burada duruyor? Çünkü o ayakkabıları giyen insanlar katledildi. Yine bir boşluk. Şimdi gelelim Fatih Altaylı'nın boş koltuğuna. Bu boş koltuk, bu on dakika boş koltuğun gösterilmesi bir pasif direniş kesinlikle. Ve bu bir suskunluk değil, bir susma eylemi aslında. Şöyle düşünün. Bu videolar zaten çok fazla izlendi. Diyelim ki sekiz yüz bin izlendi. sekiz yüz bin kişi arabasında işe giderken, evinde, işte çocuğunu hazırlarken, kahvaltı hazırlarken vesaire hiç önemli değil. Aynı anda aynı görseli maruz bıraktı kendini. on dakika boyunca o kanalı açık bıraktı. O koltuğu izledi ve aslında bu her gün tekrarlanan bir ritüele dönüştü. Ve ritüeller bir süre sonra bizim kolektif hafızamızda yer ederler. O anılarla sürekli dinç tutulan o sekiz yüz bin insanı görmüyoruz. Yurt dışında olabilirler, yan komşumuz olabilirler, bambaşka şehirlerde yaşıyor bu insanlar. Ama biliyoruz ki o anda sekiz yüz bin kişi bizimle aynı şeyi yapıyor. Aynı boş koltuğa bakıyor ve aynı mesajları alıyor. Yüz binlerce insan bunu tekrarlıyor. Orada kolektif bir hafıza oluşuyor. Ve bu zihinlerde şunu yaratıyor aslında. Gör, hatırla ve unutma. Başta bahsettiğim o boş kütüphane, boş kimsesiz ayakkabılar ya da o boş sandalyeler bunu söylüyor aslında bize. Gör, unutma ve hatırla. Sürekli bu bir ritüel gibi. Onu her gördüğümüzde, her maruz kaldığımızda bir soru sordurtturuyor bu bize. Ve bu da belirli şeylerin aslında mesajını kendi kendine yaratıyor. O anda yaratıyor. Ve biz orada aslında artık bir pasif izleyiciden aktif bir tanığa dönüyoruz. Çünkü pasif izleyici ne yapar? Zaten orada bir içerik vardır. İşte bir film vardır, bir video vardır, bir müzik, bir konser. Biz onu da izleriz. Orada çünkü zaten bir hareket var, bir ses var. Biz sadece pasif izleyiciyiz. Ama siz sadece duran bir boş koltuğu izlemeye başladığınızda siz ona tanıklık etmeye başlıyorsunuz artık. Pasif olmaktan çıkıp aktif bir tanığa dönüşüyorsunuz. Çünkü onu izlemeyi seçiyorsunuz. Orada bir çekici bir unsur yok. Tanıklık ediyorsunuz diğer sekiz yüz bin kişiyle birlikte. Bu önemli bir güç. Bu boşluğun yarattığı bir güç aslında. İktidarlar bir yokluk yaratmaya çalışır. Bu arada bu iktidarı ille devlet olarak algılamanıza gerek yok. İnsanın toplumsal olarak yaşadığı her yer.
Aile, okul, devlet, aklınıza gelebilecek her yerde iktidarlar açık çatışmayı severler. Çünkü iktidarların bunları bastıracak araçları vardır. Mesela bir evde bir baba çok dominanttır ve maçodur, işte ataerkildir. Çocuk ona karşı çıktığı zaman ya da eşi ona karşı çıktığı zaman bunu ister, yani karşı çık, bağırsın, çağırsın, kavga etsin. Çünkü adamın elinde o güç var, yani sesi daha yüksek, ekonomik gücü daha fazla, fiziksel gücü daha fazla, bastırabilir. Ama siz o direnişi sessiz ve boşlukla yaptığınızda elinden bütün o güçleri almış oluyorsunuz. Devletler de aynı şekilde. Devletin kolluk güçleri var, polisi var, askeri var. Ama siz orada bir boşluk yarattığınızda ya boşlukla mı kavga edecek? Boşlukla mı savaşacak? Ve iktidarlar yokluk yarattıklarında sanki o yokluklara sızabileceklerini zannederler ama hayır, hiçbir zaman bunu yapamazlar. Çünkü o yokluk onların hiç beklemediği bir şekilde kendi anlamlarını yaratır. Mesela şöyle bir örnek verelim. İşte temin bahsettiğim baba evi, işte dominant baba, çocuklar anne ondan korkuyor vesaire. İşte çocuklardan biri isyankar çıktı. O akşam sinirleri bozuldu. Ben dedi yemeğe gelmiyorum dedi. Dışarıda yemek masası, anne baba, diğer kardeş. Onun sandalyesi boş. O baba o sandalyeyi doldurabilir mi? Dolduramaz. O tabağı doldurabilir mi? Dolduramaz. Ve o masada o tedirginliği bilirsiniz. Yani <laughs> orada bir mesaj var. Orada bir direniş var. Çocuk gelip de babasına bağırmıyor, küfretmiyor, fiziksel şiddet uygulamıyor. Sadece boş bırakıyor. Ve o iktidar sahibi baba o boşluğu dolduramıyor. Devletler de dolduramaz. Okul da dolduramaz. Ve o boşluk kendi anlamını yaratmaya başlar ki iktidarların en çok korktuğu şey budur. Şöyle bahsedelim. Çünkü siz o boşluğu gördüğünüz zaman, o boş koltuğu gördüğünüz zaman sorarsınız. Bu koltuk niye boş? Bu kütüphanenin rafları niye boş? Bu ayakkabılar niye kimse yok onları giyecek? Bu insanlar nerede? Bu on bin beş yüz kırk bir tane sandalye niye boş? O sandalyelere oturacak insanlar nerede? Peki Fatih Altaylı'nın koltuğu niye boş? Çünkü Fatih Altaylı hapiste. Peki o aile masasında bu çocuk niye bugün yemeğe gelmedi? Onun sandalyesi niye boş? Çünkü babasıyla kavgalı. Neden kavgalı? Çünkü babası onu dinlemiyor. Soru sormaya başladığınızdaki boşluk soru sordurtur. Artık oradan başka bir anlam türer. Ve bu türeyen anlamı hiçbir iktidar, hiçbir devlet buna müdahale edemez. Normalde iktidarların şöyle bir gücü var. Sadece yasaklamaz. Hangi mesajın nasıl dolaşımda olacağına da karar verir. Bu onların güç unsurlarından biridir. Tekrar o aile örneğine dönüyorum. Hani şöyle diyebilir o baba. Benim evimde kimse bundan bahsedemez. Yani çocuk belki gay haklarından bahsedecek. Çocuk belki iklimden bahsedecek. Benim evimde kimse bunlardan bahsedemez. Bahsedenin bacağını kırarım. Karar verdi. Hangi şeyin konuşulacağına karar verdi aslında. Bundan bahsedemezsin, bundan bahsedebilirsin. Ya da kendi başka bir konu açtı. Ama bir boşluk oluştuğunda oranın kendi yarattığı sorudan kaynaklanan mesaj Orayı doldurur ve onu sadece o otantik, organik, kendiliğinden çıkan insanların, halkın ağzından ve zihinlerinden, o hafızalarından çıkan mesaj doldurur. Ve buna hiçbir devlet, hiçbir aile büyüğü, hiçbir okul gücü vesaire buna müdahale edemez. O yüzden iktidarlar boşluk sevmezler. Şimdi burada tabii büyük bir ihtimalle biz bunu simgeselleştireceğiz. O hani son on dakikada görünen o arkadaki işte ışıkla beraber o koltuk bir simge haline gelecek. Bu da önemli bir şey çünkü simgeler o kolektif hafızayı diri tutar, dinç tutar, sürekli hatırlamamızı sağlar. Ne diyorduk? Gör, unutma ve hatırla. Bazı şeyleri hatırlamamız gerekiyor. Bazı şeyleri unutmamamız gerekiyor. Simgeleşmeye de çok yakından bir örnek vereceğim. Saraçhane mitinglerindeki Pikachu mesela. Çok spontane bir olay. Çok aykırı bir şey aslında. Yani Pikachu bir çizgi film karakteri. O Pikachu kıyafetini giyen kişi aslında muhtemelen bir promosyon iş yapıyor orada. Bir anda oradaki o etkinlik, Pikachu kıyafeti, o karakter, çizgi film, çocuk, masumiyet, meeting falan derken o iki aykırılık bir araya geliyor. Zaten görüntü de komik ve eğlenceli, onun o kaçma hali ve orada bir simgeleşme yaşanıyor. Şu anda biz baktığımızda her yerde Pikachu karikatürleri, A I ile yapılmış illüstrasyonlar. Bir Pikachu gördüğümüzde bize artık anlattığı şey başka. Görselini gördüğümüzde en azından şu zamanlarda, şu günlerde çizgi filmden ziyade onun simgeleşmiş halini görüyoruz. O da bize bir mesaj veriyor aslında. Aynı Fatih Altaylı'nın boş koltuğunun bize mesaj vermesi gibi. O da simgeleşecek. O boşluğun kendi kendine yarattığı o mesajı biz kolektif hafızamızda tutacağız, göreceğiz, hatırlayacağız ve unutmayacağız. Bugün biz niye bu boş koltuğu izliyoruz üstünden? Biraz pasif direnişten bahsettim aslında. Değerli bir konu, kıymetli bir konu. Hepimiz izliyoruz çünkü. on dakika duruyoruz yani. Boş koltuğu izliyoruz. Görmemiz, unutmamamız ve hatırlamamız dileğiyle diyorum. Bu videoyu da kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı okumak çok isterim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.